Günün içinden kuşağının son bültenini açıyoruz. Sevgili seyirciler, Kanuni Sultan Süleyman'ın bin beş yüz elli altı yılında Hürrem Sultan için Mimar Sinan'a inşa ettirdiği Haseki Hürrem Sultan Hamamı yenilendi. Sena Kiper tarihi hamamda hamamın ne zaman açılacağını, yenileme için ne yapıldığını İstanbul Vakıflar birinci Bölge Müdürü İbrahim Özekinci ile konuşacak.
Ayasofya Müzesi ve Sultanahmet Camii arasında kalan Haseki Hürrem Sultan Hamamı yüz yıl sonra yeniden açılıyor. Hamam Kanuni Sultan Süleyman'ın eşi Hürrem Sultan'ın isteğiyle on altıncı yüzyılda Mimar Sinan tarafından inşa edildi. bin dokuz yüz on yılına kadar aktifti hamam, daha sonra kapatıldı. iki bin sekiz yılında ise Vakıflar Genel Müdürlüğü, Müdürlüğü renovasyon çalışmalarına başladı. Tamamlandı çalışmalar ve şu anda da buradayız. Konuğumuz İstanbul Vakıflar birinci Bölge Müdürü Sayın İbrahim Özekinci. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Ee, şöyle başlayalım. Buranın biraz tarihinden başlayalım. Ee, ne gibi bir tarihe sahip burası?
Burası, öncelikle şunu söyleyeyim ki bu yayınımızı gerçekten bizim için anlamlı bir günde gerçekleştiriyoruz. Bugün yirmi sekizinci Vakıflar Haftası'nı kutluyoruz ve eğitim yılı olarak kutluyoruz. Buradan tüm vakfedenleri rahmetle anıyorum. Elleri öpülesi öğretmenlerimize saygılarımı, geleceğimizin teminatı öğrencilerimize ise sevgilerimi sunuyorum. Evet, bugün Haseki Hamamı'ndayız. İçinde bulunduğumuz yer hamamımızın soğukluk kısmı ve e, dinlenme kısmı, soyunmalık kısmı. İçerisi gerçekten çok sıcaktı. Bundan sonra hamamda yıkanan misafirlerimiz en güzel Osmanlı şerbetlerini ve Türk kahvelerini burada içecekler. Kanarya sesleri eşliğinde. Burası Mimar Sinan'a Haseki Hürrem Sultan tarafından yaptırılmış en büyük ölçekteki bir hamamdır. Buranın esas ana özelliği şimdiye kadar Türk hamamlarında rastlamadığımız çifte hamam özelliğidir. Erkek ve bayanların yıkanmasıyla ilgili hamamlarımız aynı aks üzerine inşa edilmiştir. yetmiş beş metre gibi gerçekten büyük ölçektedir. Ee, sizin de bahsettiğiniz gibi bin dokuz yüz onlu yıllara kadar hamam olarak kullanılmıştır. Fakat daha sonra belediyenin benzin deposu olmuş. Matbaaların deposu olmuş. Başka başka maksatlarla kullanılmış. Bir ara Kültür Bakanlığı'nın kültür işte halı ve benzeri satış yerleri olmuş. Artık bizim Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün eski eserlerimizi kurtarma, koruma ve gelecek nesillere aktarma projesi kapsamında ise iki bin sekiz yılında restore et işlet devret yöntemiyle onların programını aldık. Kurullardan geçtikten sonra da e, gerçekten çok titiz bir çalışmanın sonucu olarak şu anda açılış safhasına geldik.
Bir hikayesi var aslında. Kanuni Sultan Süleyman o zaman Hürrem Sultan'a niye yaptırmış bu hamamı? Bir komplo yazıyor tarih kitaplarında.
Evet, söylenceye göre e, Hürrem Sultan hamileyken kendisine bir suikast düzenlenir. Hamamdayken düzenlenir bir şehzade hamileyken. İşte bu olay üzerine müstakil olarak e, bu hamamın yaptırılmasına karar verilir ki iyi ki de yaptırılmış. Gerçekten dünyanın tam merkezinde dediğimiz bir yerde çifte hamam, abide ve eser olarak gerçekten harika ki bu eserimizin artık hamam işleviyle aksi asıl fonksiyonuyla e, görev ifade edecek olması da bizi gerçekten memnun ediyor.
Peki ne gibi bir çalışma yürütüldü? Aslında uygun olarak yenilendi, değil mi?
Aslında uygun olarak yenilendi. Özellikle e, projelerimiz Türk Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu'ndan onaylandıktan sonra başlandı. E, çatılarda ve cami içlerinde maalesef geçmiş yıllardan kaynaklanan çimentolar vardı. Bu çimentolardan tamamen arındırdığımız zaman yine çatlaklar olduğunu gördük. Bu çatlaklarla ilgili ciddi güçlendirme çalışmaları yaptık. Daha sonra Horasan harcı ile gerçekten özgün malzeme kullanılarak yapıldı. Daha sonra kubbelerine kurşun kaplamaları yapıldı. Sıcaklık, soğukluk, cehennemlik gibi bu sıralarda elde ettiğimiz, görmüş olduğumuz belgeler ise şu anda belge niteliğinde üzerlerine camlar koyarak sergiliyoruz. Sıcak su akım, akımları, e, buhar odaları ve benzeri tüm eski fonksiyonlarıyla gelenlere hizmet edecek inşallah.
Şu an kuş cıvıltıları duyuyoruz burada. Burayı ziyaret edenler e, ne görecekler burada ve ne zaman açılacak? En önemli soru aslında bu.
Evet, burada e, bahsettiğim gibi restorasyon karşılığı kira yöntemiyle yapmıştık. İşletmecimiz en az on milyon T L'lik bir harcama gerçekleşti burayla ilgili ve asli fonksiyona uygun dediğimiz gibi hamamımızın bu normal yıkanma bölümünde, göbek taşlarında ve benzeri bizim eski Türk hamamı usulü yıkanacaklar. Daha sonra soğukluk bölümünde dinlenecekler ve en son bu bölüme geldikleri zaman e, işte burası soyunmalık bölümü diyoruz. Burada en güzel Türk kahveleri ve Osmanlı şerbetleri misafirlerimize ikram edilecek.
E, isteyen herkes gelip ziyaret edebilecek herhalde. Bir bedeli var mı? Onu da soralım.
Evet, bence bir bedeli olacak. Çünkü biz burayı restorasyon karşılığı kira yöntemiyle restore ettiriyoruz. İşletmecimiz on milyon T L civarında çok ciddi bir rakam harcadı. Bir bedeli olacak mutlaka.
Yani ne kadar diye sorabilir miyiz?
Şu anda bunu söylemem mümkün değil. Bunu işletmecimiz karar verecek ama rekabet şartlarında herkesin istifade edebileceği bir rakamı da koymak herhalde onların da bir görev olsa gerek diye düşünüyorum.
Bir tarih verebiliyor muyuz açılış hakkında?
Şu anda çalışmalar son aşamaya geldi. Öyle tahmin ediyorum ki en geç bir ay içerisinde asli hamam fonksiyonuyla vatandaşlarımızın, turistlerimizin, gelen ziyaretçilerin hizmete sunulacaktır.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz yayın konuğumuz olduğunuz için. Evet, İstanbul Vakıflar birinci Bölge Müdürü Sayın İbrahim Özekinci sorularımızı yanıtladı. Hürrem Sultan Hamamı'ndan seslendik sizlere. Şimdi sözü yeniden merkeze bırakıyoruz.
Teşekkür ederiz.